Merhaba arkadaşlar, ben Tarzan Oyundan Berat. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta The Lab adlı minigames oynuyoruz. Minigames çok güzel, yeni çıkmış diye biliyorum ben. Şimdi oradan şalteri çekti bu Doktor Zuk. Biz denek miyiz, neyiz? Biz anlamadım. İşte seçtiği oyunları yapacağız. Mesela bunda altınları kazıyoruz ve işte en çok altını kazan kazanıyor. Crazy Paint on ne oluyor onu da bilmiyorum. Build a Snow. Bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. Ne yapacağız? Bilmiyorum abi ben bunu. Ne yapacağız oğlum? Bu ne? Ha, kazacak mıyız? Tamam abi, kazıyorum ben. Çok müthiş kazıyorum hatta. Çok tatlıyım. Evet. Kazıyorum. Sağlı sollu kazıyorum, dur. Ha, arkadaşlar War Thunder videoları geliyor biliyorsunuz. İşte Yusuf'la multiplayer falan çekiyoruz biz. Sonra Emin gelecek, onunla çekeceğiz. Minecraft'ın işte Yusuf'la birlikte şey çekebiliriz. Minecraft multiplayer. Abi ben kazıyorum. 38 tane oldu. 41 oldu. 42 oldu. 44 oldu. 45 oldu. Şu an hala da benim orada ismim gözükmüyor abi. Sol, sağ tarafta ne sol lan? Leaders yazıyor. Orada ilk 3 kişi yazıyor. Yani en çok kazan ilk 3 kişi yazıyor. Ama benim hala daha ismim yok orada. Niye lan, ben bayağı kazıyorum. 64 tane oldu. Arkadaşlar Mafya 2'yi çekeceğim ben. Ama o biraz uzun sürecek sanırsam. Hadi. Ben dördüncüyüm abi. Evet. Ha, bu arada ismimi bahsedeyim. Bu da arkadaşlar duvar boyama. Elinize sizin çapa veya kürek veriyordu hatırlarsam. Ve siz sağ tıklayarak top atıyorsunuz. O top da işte sizin renginizi belirliyor falan. Öyle duvarı boyuyorsunuz. Bu arada arkadaşlar videoda şu an çok kasma oluyor. Çok belli çünkü benden de şu an çok kasıyor. Onun için özür diliyorum. Şu an Fraps'ta çekiyorum. O yüzden oyunları çok kastırıyor. Bir dahaki videolarımı başka video çekme programıyla çekeceğim. O düzelecek yani o sorun. Hiç merak etmeyin. Ben hangi rengim abi?
Ama benim taktiğim en üstleri boyamak. Oralara fazla kişi gelmiyor. Boya abi, boya boya boya. Aa, ben üçüncüyüm şu an. Boya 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 boya. Şöyle her tarafı boyuyorum şu an. Serverin IP'sini aşağıda veririm ben. Oynamak isteyenler oynar. Çok zevkli çünkü ama zor da. Göründüğü kadar kolay değil o. Oğlum bak. Girme alanıma bak. Lan girme. Bırak benim oralar. Bak. İlk üçten çıktım bak. Senin yüzünden. Hadi. Tamam. Kaçıncıyım? Beşinciyim ya. Çok kötü. Şimdi zaten altın kazacağız. Altın da zaten şans işi. Yani çok altın çıkarsa şanslısınız. 5, 4, hadi. Bak herkes bu tarafa doğru saldıracak. Lan kazmadı abi. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Tamam. Lan. Ha, bu arada yenileniyor bunlar. Böyle kırık taş falan. Bırak, o benim. Ha, burası çok kötü. Şurada ikili var, ikili. Al. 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 Hadi. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bu benim. Ya oğlum bak, benim altınlarımı kazıyorsun. Burada ikili var. Hemen şuraya koş. Bunu al. Bunu al. Seni de seçtim Pikachu. Seni de aldım. Hadi. Son tur bu. Oğlum bak, benimkileri kazmayın ya. Bak 3 kişi bir altına saldırıyoruz. Hadi.
Kaçıncıyım? Altıncıyım. Bakayım. Evet abi, altıncıyım. Çok kötü olmuş bu. Adamlar nasıl kazdıysa artık. Evet. Birinci, ikinci, üçüncü. Daha senin gençler. Şu an şarkı çalması gerekiyor. Çalmıyor ama. Arkadaşlar oyun böyle. Arkadaşlar işte daha mini games videoları falan gelecek. Hunger Games videoları da gelecek. Dediğim gibi. Bir Minecraft videosunun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.